Kısır döngü gibiydi günler. Dün bugün, bugün ise dün olmuştu. Dursun istedim akreple yelkovan ama hangi günde? Sana haydi dön gel diye bağırdım. Sesimi duyuramadım. Sen çok uzaktaydın. Uçan kuşa adını, rüzgarlara sesimi yükledim. Aldığım nefes tükenmeden, baktığım göz kapanmadan gelmeni bekledim. Senin bir anlık sesine ömrümü verirdim. Ama dur ve hatırla, sana geleceğim diye söz vermiştim. Şimdi gelsem de nafile, gelmesem de. Sensizlik mi yoksa yaşanmamış günler mi ölüm sebebim olurdu bilemedim. Yaşanmışları saydım, bir elin beş parmağı değildi. Yaşanmamışları saydım, onlara da boş yapraklar yetmedi. Seninle çekilmiş bir resmimiz bile yoktu. O koca şehirde seninle bir çay içimlik zaman bile olmadı. Hep hüzün, hep özlem, hep hayaller. Sonunda senden bana kadehlerce gözyaşı kalmıştı hatıra.